Antalya Muratpaşa'da 4 katlı binanın son katında çıkan yangında 3 aylık Meva Çalı hayatını kaybetti. Acı haberi duyup sınav için gittiği okuldan dönen annesi Şevval Çalı, sinir krizi geçirdi. Akdeniz Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okuyan Şevval Çalı, 3 aylık bebeği Meva'yı uyuttuktan sonra sınava girmek için babası ile okula gitti. İddiaya göre, Meva'nın yattığı odada elektrikli sobanın devrilmesi sonucu saat 10.30 sıralarında yangın çıktı. Kızılarık Mahallesi 2799 sokaktaki 4 katlı apartmanın son katında çıkan yangın sırasında evde bulunan anneanne ile dayı, Meva'yı kurtarmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. Durumu 112 acil çağrı merkezine bildiren dayı ve anneanne çatıya çıktı. İhbarla bölgeye ekipler sevk edildi. Alevleri söndürüp içeri giren ekipler, Meva'nın hayatını kaybettiğini belirledi. Haberi alarak eve gelen Şevval Çalı, ölüm haberini duyunca sinir krizi geçirdi. Çalı'yı ailesi ile komşuları sakinleştirmeye çalıştı. Sağlık ekiplerinin müdahale ettiği Şevval Çalı, ambulansla hastaneye götürüldü. Hastaneden dönen Çalı, çocuğunun tabutunun görünce bir kez daha sinir krizi geçirdi. Meva'nın cenazesi Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken, yoldan geçtiği sırada yangını görüp, bebeği kurtarmaya çalışan Serkan Gezinci, yaşananları şu sözlerle anlattı.
Normalde çevre yolundan seyir halinde motorla giderken itfaiyeleri gördük. İtfaiyelere yol verdik, bu tarafa döndüler. Sonra da itfaiyeleri acaba bir sıkıntısı var yardımcı olalım diye biz de tekrar peşlerine döndük. Bir baktık ki binada yangın var. Geldik binanın önüne, çocuk var dediler evin içinde. Kendimiz de canımızı da bıraktık, ona çıktık ama kurtaramadık abi, elimizden ne geliyorsa yaptık, olmadı.